Подруга с мотором, Лада Приора.
Лада Приора, львиное сердце вместо мотора.
Eğer ben bir gün ölürsem kimse mezarın başına gelip ağlamasın. Çok severdik demesin. Çünkü hiç sevmediniz. Ben her gece öldüm ama hiçbiriniz görmediniz.
Damadın yanında kim oturur?
Gelin.
Senin doğum gününde baban sana mı hediye alır, bana mı?
Bana.
Kuzunun bir büyüğü nedir?
Koyun.
Bunları bir birleştirsene.
Gelin bana koyun.
Boş yapma lan.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Sakın kaybolma, kabullenmem lazım la imdat nasıl? Nasıl olur bu kız benim imkansızım.
Every week is fashion week for me. Every week is fashion week for me.
Süpermarketten çalsak bir şey. Sosis ve salam.
Sosis ve salam.
Polisten kaçın.
Orkid ve sabun.
Sayle ve peripela. Peripela, peripela, peripela. Bulgur ve barbunya.
Çorap ve Doritos.
Dekola ve porta.
Lavaş ve bazlama. Hıyar ve patlıcan.
Çorba ve turşu. Bili bili yumurta. Peripela, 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 peripela. Peripela, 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 peripela.
Niye amolu?
Voleybol mu oynasak?
Harika fikir. Tabii oynayalım, ben varım.
Sen çok narin gözüküyorsun. Voleybol oynayabiliyor musun gerçekten? Sahada konuşalım istersen.
Arkadaşlar, birisi bana sorsan İngilizce ona kadar sayamaz demiş. Öyle mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne oldu? Ha, ne?
Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz?
Bu ilk ölüşüm değil.
Hey. Лови аптечку.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Ne yapıyorsun? O ne kanka? Ne işe yarıyor? Kanka emin misin lan onun işe yarayacağına? Şşş. He, kanka kurumuştur ya biraz. Evet. Aferin kanka. Hani hiçbir şey sürmesen ne olurdu yani? Kanka çizik kullanırdın ya. Çizik kullanırdın en kötü.
Olmayacağını biliyorum ama.
Yine de gönlüm gitmeye razı gelmiyor.
I ain't coming back, but I love it ain't over that. But I'm done with that class, it's all good. Now it's all in the past, and the past, and I thank God I made it.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli?
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda.
Geleceği gördüğünüzü iddia ediyorsunuz, doğru mu? Evet, hepsini görebiliyorum, alayını, hepsini. Evet arkadaşlar, göremedi bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
O başkasına gidecekse bırak gitsin. Kendini kaybetsin. Ha ola ki bir gün geri dönmek istedi. Sakın affetme. Maksat yaşarken ölmeyi o da öğrensin.
That's fair. Sorry. I deserve it. Ow! That one really hurt.
Dur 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 dur.
Adımı aldılar, kan karıştı terime.
Arkama baksana.
Demişti anam bana, buzda olsan erime.
Benim kimsem yok zaten. Beni yaralamak için değil de öldürmek için vursan bu benim işime yarar.
Kan karıştı terime. Demişti.
Let's go, come on. Zip zip.
Durdu kardeş. Bana ne çıktı?
Merak ettim, size ne çıktı?
Na. O ne?
Девочкой отскакивающий чемодан, он, конечно, делает крутые вещи и дамажит нижней тычкой осадную турельку на минус 3%. Я думаю, когда выйдет осада, то у тебя не останется вариантов.
Anne. Anne biliyor musun? Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.
And welcome to Brawl Talk.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Wait and see, look like a panda.
Gotta get that loot.
No, no, no. Bye bye. You're welcome.
Ooh, you got destroyed. Man, Brock got nerfed.
Jess will fix it.
Tactical nuke incoming! Gotta flex. Oh!
Oh my, yeah.
Panier, pas vrai, où est ton Dis-moi où est ton Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne
Baba? Baba? Baba.
Annem baban ayrı mı? Ne yazık ki ayrılar arkadaşlar. Annem şu an mutfakta, babam da
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Sen kadınsın gülemezsin, tırnaklarına oje sürsen araba falan süremezsin. Kocan ne derse o olur, ona karşı gelemezsin. Sen sokakta gezemezsin, sen geceyi sevemezsin. Sanat senin neyine, hayal senin neyine? Kır dizini otur evinde, ses çıkarma beyine. Çalışmak senin neyine, futbol senin neyine? Kariyer, okul, siyaset ve tatil senin neyine? Çünkü sen bir kız çocuğusun ve lanetin var. 15'indesin, 30'luk kocanla bir saadetin var. Erkek olsan rahat olurdun artık haline yan. Çünkü senin koruman gereken bir bekaretin var. Evde şiddet görüyorsun, anlatamıyorsun birine bunu. Sokaktaysa insanlar izliyorlar geride durup. İnanın insanlığımdan utanıyorum. Affetme bizi Özgecan, affetme bizi Emine Bulut.
iPhone ne alırsın? PlayStation ne alırsın? Xbox ne alırsın? MacBook ne alırsın? Sen bu gidişle.